Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli hayır sahibi kardeşlerim, biz Malatya merkezdeyiz şu anda. Kızılay'ın kurmuş olduğu çadırların bulunduğu yerdeyiz. Burada Allah razı olsun Abdülcelil hocamız da TİSAM İslami İlimler Araştırma Merkezi olarak 250 çadırda toplamda 1000 kişilik yemek faaliyeti sürüyor ve sürekli bunu yapıyorlar depremin ilk gününden beri. Burada faaliyetleri var. Biz de Heybe İnsani Yardım Derneği olarak arkadaşlarımızla beraber buraya ziyarette ve bir takım yardımlarda bulunmaya çalıştık. Bundan sonra yardımlarınızın devamını bekliyoruz. Bölgenin genel olarak şu an gördüğümüz, yani arkadaşlarla yaptığımız istişarelerde yardımların yavaş yavaş artık azaldığı ve böyle bir endişenin olduğunu görüyoruz. İnşallah bundan sonra da ilk günkü gibi yardımlarımıza hız kesmeden devam etmemizin gerektiğini görüyoruz. Daha iyi imkanları sunabilmek için bu gibi müesseselere, STK'lara çok ihtiyaç olduğunu görüyoruz. İnşallah yardımlarımızı daha ziyade günden güne arttırarak Allah nasip ederse önümüz Ramazan, hizmetimizi de imkanlarımızı da biraz daha zorlayaraktan bu gibi hizmetlere yardımcı olmaya Heybe İnsani Yardım Derneği olarak da çalışacağız. Desteklerinizi ve yardımlarınızı bekliyoruz. Allah'a emanet olun.
ألقي أسايا وأشتكي طي صدري دربا سحيق العطايا، به بدأت ولكن لم أدر ما منتهايا، لم أدر يأسي فيه.